Rüyada kurban kesmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Rüyada kurban kesmek çok güzel şeylere işaret eder. Rüyasında kurban kesen kişi tüm sıkıntılarından, dertlerinden ve üzüntülerden kurtularak huzur ve ferahlık bulacak demektir.
Rüya tabirleri,
Rüyada kurban kesmek aynı zamanda kişinin en çok yapmak istediği şeyleri gerçekleştirme mutluluğunu yaşayacağı şeklinde de tabir edilir.
Rüya yorumu, rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevapları,
Rüyada yaşlı ya da sağlıksız kurban kesmek hiç iyi değildir.
rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı,
Rüya sahibini vefat edeceği anlamına gelir. Rüyada kurban kestiğini gören kişi tüm nazarını da üstünden atar, tazelik ve esenlik hisseder.
rüyalarınız ve siz.
Kendini kuş gibi hisseder ve sakin, sanki üzerinden önceden bir ölü toprağı varmış da ondan kurtulmuşçasına hafifleyerek yeniden eski tez canlı haline kavuşur.
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın rüya tabirleri.
Capcanlı biri olur. Rüyada kurban kesmek rüya yorumuna, videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.